Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Kızılkeçili bölgesinde dört artı bir villanın çekimini yapacağız. Burası şu anda sıfır bir villa. Daha yeni bitti. Doğanın içerisinde güzel bir villa. Böyle bir villaya sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız hemen ekranın alt kısmında olacak. Oradan detaylı bir şekilde bizlere ulaşabilirsiniz. Bakın villamızın şurada da kendine ait bir bahçesi var. Şu şekilde. Hatta inelim şöyle gösterelim sizlere. Bakın bu bahçede buraya ait. Villamız bu. Toplamda yan yana iki villa var. Hepsinin bahçeleri ayrı, havuzları ayrı, otoparkları ayrı şekilde tasarlanmış durumda. Güzel bir havuzumuz var. Şöyle bakın, kendine ait bir otoparkı var. Şu şekilde otopark. Burası villanın ana girişi. Şöyle bir içeriye giriş yapalım. Girdiğimizde bakın burada bir banyomuz var. Burada bir vestiyerimiz var. Mutfağımız burası. Yukarıya kadar dolap yapılmış. Gayet şık ve güzel bir çalışma olmuş. İçerisinde bulaşık makinesi, Ankastre fırın takım olarak takılmış durumda. Havuzdan ve e, mutfaktan ve salondan havuza çıkabiliyorsunuz. Yine burada şöyle gördüğünüz gibi televizyonumuza kadar hepsi hazır. Toplamda bu villa dört artı bir ayrı mutfak tarzında inşa edilmiş. Burada bir salonumuz var. Bakın böyle manzaramız, salon manzaramız bu. Tamamen doğanın içerisinde. Avizelerine kadar hepsi yapılmış. Şöyle alt katta bir odamız var. Değerli izleyenlerimiz, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ufak da olsa bir reklamımızı yapalım. Şöyle genel olarak baktığımız zaman alt katta içeriye girdiğinizde mutfak, salon, yatak odası, bir de banyomuz bulunmakta. Bakın kullanılan merdivendeki malzemeyi görüyorsunuz. Çok şık ve güzel bir malzeme kullanılmış. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Bakın şu şekilde kullanılan malzemelere bakın. Burada üst katta bir banyomuz, üç tane yatak odası bulunmakta. Bakın burada bir yatak odamız var. Şu şekilde.
Ana yatak odası burası. İçerisinde kendisine ait bir ebeveyn banyosu bulunmakta. Bakın burada havuzumuz. Bu şekilde bir manzaramız var. Ana yatak odası burasıydı. Ve burada bir yatak odamız daha var. Bakın. Bu yatak odasının manzarası da bu şekilde bir manzaramız var. Evet, değerli izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, bir video çekiminin daha sonuna geldik. Akçay Cemre Emlak, ben Emrah Güzel. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Fiyat bilgisi açıklama kısmında olacak. Açıklama kısmından fiyat bilgisine ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.